Abi dersler boş. Hocalar da gelmedi. Biz niye geldik? İşte çıkıp bir yerlere gideceğiz. Evet haklısın hadi çıkıp gezelim. Sana dememişti Kıvılcım. Ee, Selin sen boş ver bu marabaları. Hadi gel ikimiz çıkıp dolaşalım. Hem ben çok güzel yerler biliyorum. Arkadaşım sağ ol ama Selin'in seninle beraber ağır gezmekten hoşlanacağını hiç zannetmiyorum. Sensiz maraba. Sen eşek ben araba <laughs> yaptım. sen kiminle konuştuğunu farkındasın ulan. Burada 18.567 davarın Sahibinin oğlu, Firuze Ağa'nın oğlu burada ulan. 18.567'den az sonra bir tanesi eksilecek çünkü ben onu yiyeceğim. Zaman davar var mı demek ulan? Çabuk öldür dile. Tamam tamam bir dakika özür diliyorum buradan bütün davarlar adına özür dilemek istiyorum. hop oh, oh, hop oh, oh. hop ne oluyor ne oluyor? Adam yoksa bu arabalardan bir tanesi sana terbiyesizlik mi yapıyor? Kazım aha da bu. Ya hayır, kırsal beni rahatsız ediyor. Selin, bir hanım ağa adayı için hiç de güzel olmayan konuşmalar bunlar. Ya burada senden hala hanıma mı var ya? Hıpıç! Kime dedin? Sana dedim. Ne dedin? Artık bu sapık tavırlarından vazgeç yoksa hı, geliyor. Ama karşı hedefli tamam mı? Ya Kazım abi ya, dünyanın sonu geliyor, meteor falan diyorlar. Sen hala... Aman! Meteor? Meteor ne ki ya? Ha üst kafam durdu. Hiçbir şey anlamıyorum. Sen bir şey anlıyor musun? Ne yap? Ben de anlamadım yani. Ya ona şaşırmadık zaten İlala. Ay düşün işte yani anlamadım ama ben bile şaşırmıyorum artık. Ama meteor dedikleri şey nasıl bir şey? Yani uzayda gemiler giderken kaçtı çatıyor, O da dünyaya falan mı düşüyor? Böyle bir şey. Aa, bizim askerlik bitmez. Eridem, hele gelse bir anlatıyor. Meteor ne ya? Aşık kafam vallahi çalışmıyor. Hele gel. Meteor ne ki? Buyur abi, sen başlattın, sen anlat. Hele gel anlat. Bak şimdi Kazım abi. He. Önce bir toz bulutuydu. Ardından bir Bang büyük patladı ve dünya yedi gün boyunca. Sonra dünya tek tek boyunca. Sonra dünya yedi gün Kıvılcım Kıvılcım'a son gününde bile hala Ozan'a aşık. Hani düşünsene, belki de bu dünyadan Ozan elini tutamadan gidecek. Siz öylesin. Niye öyle hanım hayatım? Bilmiyorum. Daha konuşma, izle de gör. Neyi izleyelim Kıvılcım? Neyi olacak? Ozan'ın son günü benim. Seda öğretmenin odasına bekliyor. Burak mı? dördünüz mü? Evet dördünüzü. Biz bir bakalım geliriz şimdi. Tamam. Hocam bizi çağırmışsınız. Yok. E çağırmadınız mı? Hayır çağırmadım. Ama Seda bize öyle dedi. Ben anladım galiba. Ha Kıvılcım, evet. Kusura bakmayın. Ee şey kızlar, Selena'dan bir haber var mı? Maalesef yok. O şeye döndü. Evine. Ha tamam. Anladım. G gidebilirsiniz. Ya öpücükten de vazgeçtim. Elimi tut yeter uzan. Olmaz Kıvılcım ya. O zaman ikimiz beraber sinemaya gidelim. Olmaz Kıvılcım sinemaya da gidemeyiz. Ama sen niye böyle yapıyorsun ki? Belki bu benim son zamanlarım. Belki ben öleceğim. Belki bu benim son isteğim. Olabilir Kıvılcım ama belki ben de öleceğim. Bu da benim son günüm, son isteklerim olabilir ve ben son günümde Selin'le olmak istiyorum. Yani bir günle olsa, bin günle olsa Selin'le geçirmek istiyorum ben. Ozan. Aşkım, Kıvılcım bırakacağın selam var. Daha fazla küçülmesin de rahat bıraksın diyor. Ya indirmeyin ama. Ya ne oldu Kıvılcım? Ya bir şey oldu yok. Sadece ben son zamanlarımı arkadaşlarımla geçirmek istiyorum. Ha, bak iyi sabit olmuş yani. Ben de daha demin burada şahit oldum. O zaman da Selin de olmak istiyormuş. Dilara seni meteor bekleme derdinden kurtarayım mı ben ister misin? Vay be, hala inanamıyorum ya. Sanki birisi çıkacak, bütün dünyaya koca bir kamera şakası yaptık diyecek ya. Eğer öyle olsaydı tarihin en büyük eşek şakası olurdu. Ama keşke öyle olsaydı. Ya ben aslında bu meteor konusunda bir çözüm buldum. Vay be. E, meteorun bundan haberi var mı peki? Sen geç dalganı geç. Ee ne çözüm buldun? Hayatım şimdi bir uzay mekiğine atlayacaklar. Evet atladım abicim. Ya o zaman bırak bir anlatsın. Ya işte bir ekip oluşturacaklar. Petrol sondası konusunda uzman bir ekip. Tabii astronotlar da. Ee? İşte bu ekip meteorun üstüne inip sonda yapacak. yanında da bir nükleer bomba olacak. Dur dur dur. Ben hemen tahmin edeyim. O nükleer bombayı açtıkları sondajın içine koyacaklar. Sonra patlayacak. Parça pincik olacak meteora. Aynen öyle. Vay be. Gerçekten senden beklediğim çok orijinal bir fikir ya. Bu sondajcının ismi de Bruce Willis'tir Allah bilir. Bruce Willis ya arkadaşlar bir saattir Armageddon'u anlatıyor. Siz de böyle dinliyorsunuz ya. ya. Tamam abi biraz esinlenmiş olabilirim ama ne var kötü fikir mi? Yo abicim ama ondan kolayı var. Sen Mr. Spark kankana gidersin. Ya abi, abi dersin bir yardıma ihtiyacım var dersin. Atlar atılganına gider bir omuz atar çözer olayı ha. Sen gül abi gül. Son günümüzde yaşıyoruz burada. Sen gül. <laughs> ya ona mı gülüyorum oğlum? Ben senin ağlanacak fikirlerine gülüyorum. Ya Ozan Efendim aşkım? Sen bugün Kıvılcım'a söylediklerinde ciddi miydin? Tabii ki ciddiydim aşkım. Yani eğer Kıvılcım'ı başımdan atmak için söyledim dersen anlarım. Hayır hayatım söylediklerimin hepsinde ciddiydim. Ya ben bir günüm de kalsa, bin günüm de olsa ömrümün sonuna kadar seninle olmak istiyorum. Ya sen Erdem? hayatım ben de aynı şeyleri hissediyorum ama bu adam şimdi kopya çekiyorsun diyecek. Yok canım sen hiç kopya çeker misin? Olsa olsa esinlenirsin. <laughs> Armageddon seni. Bak ya. Olsun. Yani merak etme. Ben biliyorum öyle düşündüğünü. Ya? Selin. Ya hayatım şimdi dünyanın sonu geliyor ya. Yani ne olacaksa olacak artık. Yani? Yani diyorum ki hani son günümüzü beraber mi geçirsek acaba? Aynen Leyla ya. Amcan izin verir mi? Son saatlerimizi birlikte geçirsek? Ya aslında iyi olur ama bilmiyorum ki ne derler. Evet. Amcama bir sorarız. Herhalde böyle bir zamanda bizi kırmak istemez. Hem biz sizi koruruz da. Hım. Benim yalnız uzay gemimin benzinim bitmiş. Abi seninkiyle giderim olur mu? Sen geç dalganı geç ya. Son anımız yaşıyor, son saniyemiz yaşıyor. Sen geç dalga geç çirkinleş. Abiciğim Armageddon'u izlemedin mi sen? Filmlerde de olur ya böyle. Hani en gergin anda seyirci rahatlasın diye bir espri patlar, herkes güler. Hey adamım. Selam dünyaya meteor yaklaşıyorken... ...iyi vatandaş olmanın ne anlamı var? Evet, Yok be güzelim. Git canın hangi bankayı soymak istiyorsa soy gel. Evet. Ben banka soymadım. Bak bir aklıma geldi. Senin aklına gelmedi güzelim. Benim aklıma geldi. Durma. Hadi koş bütün bankalar soyulmak için seni bekliyor. <laughs> hey selam. Adam, bunca sene sıkıntı yaşadım. Şimdi meteor dünyaya yaklaşıyorken biraz rahat yaşa. Ya, hemen bir kuyunu soymalı ya. Evet. Durumu hemen kavradım. <laughs> Hey adamım. Selam. Neden git? Dünyanın sonu gelmeden önce kendine bir şeyler çalmıyorsun? <laughs> kötüyüm ben, kötüyüm. Kötüyüm, kötüyüm. <gülüyor> <gülüyor> Bakalım Metor. ...dünyaya hızla yaklaşırken insanlar vurgun, soygun, hırsızlık ve kötülük konusunda neler yapıyorlar? Amca karşıya ben geçireceğim. Hayır, ben geçireceğim. Bu kimseye bırakmam. Benim daha çok sevaba ihtiyacım var. Bırakın ben geçireyim. Baba olmaz ki. Hep için. sen geçiriyorsun ya. İyi, hep beraber geçirelim. Sebabını da bölüşürüz. Ne oluyor <laughs> Allah be? Allah Allah. Bunlara kötülük de yaramıyor. Herkes iyilik yapıyor. <laughs> Lanet olsun. Ya, ya beşler, e gerek para, e ee. değil olsun olsun. Akamak, Ne gerek var e e iyilik iyi zaman iyi ölüyorum. yardıma gelen ya. Allah Olamaz. Planın tersi kötülük yerine iyilik yapıyorlar. Hepiniz geberin. Böyle a*** bir dünyaya, bu yakışır zaten. Cezamın vakti geldi. Gidip İtopya'yı süpürmem gerekiyor. İktidar dünyalılar iyilik yapmaktan vazgeçin. ...kötülük yapmaya başlamış olabilirler. Hoppeler itiş miyelim? Biraz da ben tutayım ya. Burada hepimizin yetecek kadar iyilik var. Oooo! hadi ben, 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 ben. Oo. Bu ne rezillik böyle? Bunların hepsi kafayı yemiş. Hadi beyler, büyük da başka arabalar ya. Olur ya. kaç kişiye arkadaşlar? Hadi, hadi, hadi itin abi, hadi. Yapın, yapın. Yapmaya devam edin Size asıl iyiliği Ben göstereceğim